Hoş geldiniz. Merhaba. 23. hafta Sosyal Lig tahminleriyle karşınızdayız. Bu hafta beklenmedik bir şekilde çok yüksek bir puan geldi.
Niye beklenmedik olsun? Bence başarılıydın. Birkaç haftadır sinyallerini veriyordun sen.
Yani bir istikrarımız vardı doğru. Ama bu kadarını da beklemiyordum. Belki bir puan daha alsak akaryakıt ödülü de geliyordu ama işte bu şeyden mi artık alfabetik sıra mıdır bilmiyorum. Oradan dolayı kaybettik birkaç sırayla. 130. olduk. İyi bir puan. Yani aynen güzel bir istikrar yakalamıştık. Böyle bir çıkış bekliyorduk artık ama inşallah bir dahakine ödül de gelir diyelim. Bunu göstermiş olalım. Sonraki şeye geçelim. Görsele.
Kazandıran kadro.
Aynen bu bizim kazandıran kadro. Bu hafta defansta gol yemeyenleri Çanakkale geçilmez rozetiyle hepsini doğru tahmin ettik. Caner'i kaptan yapmıştım. Zaten Fenerbahçe'nin gol yemeyeceğini düşündüğüm için en garanti gördüğüm Caner'di. Öyle demiştim geçen hafta da. Onun dışında gol atacak olanları da hemen hemen hepsini bildik. Yedekten girenler bazıları katkı vermedi. Zaten gerek kalmadı onlara da. Orta sahanın hepsi skora direkt katkı verdi. Forvet'te aynı şekilde Ekuban dışında hepsi gol attı zaten. Boupendza 2 tane attı. Kaleci de Münir çıkınca bu Boffin girdi. Antalya'nın da Hatay'ın da çok gol yiyeceğini düşünmemiştim ama Hatay şanssız bir kendi kalesine gol attı. Oradan kaybettik. Onun dışında da rozetler zaten iyi bir puan getirdi. Bu haftaya güzel bir puanla sonuçta tamamladık. Senin kadroya geçelim istersen.
Benim kadro aslında ben de şanssız bir hafta geçirdiğimi söyleyebilirim. Puanım fena değil ama bazı şanssızlıklar yaşadık. Özellikle 90+6'da Kasımpaşa gol yedi. Florent'ten 8 puan alacak yerde 3 puan almak zorunda kaldık. Aynı şekilde Pelkas sakatlandı bu hafta. Ondan da iyi bir verim bekliyordum. Hatta kaptan da yapmıştım onu. Orada da büyük bir şanssızlık yaşadım. Aynı şekilde Rıdvan'ın sakatlanıp çok erken çıkması vardı. Hani en azından Kasımpaşa'daki oyuncuyla biraz dengeleriz diye düşünmüştüm ama gerçi Beşiktaş da 2 tane yedi. Çok da önemli değildi orası. Onun dışında bu aynı şekilde eğer Kasımpaşa gol yemeseydi ekstradan bir rozet daha kazanıyordum. Sadece o 5 puan değil, Çanakkale geçilmez rozetini de kazanmış olacaktım. 3 puan da oradan gelecekti. Yani talihsiz bir hafta yaşadığımı söyleyebilirim ama yine de uygun bir puan aldım. En azından 3 hafta gördük.
Aynen yükselişimiz sürüyor. 100 puan üzerine ikimiz de ilk defa herhalde çıktığımız bir hafta oldu.
Aynen.
Bu senin aynı zamanda galiba şey rekorun.
Aynen öyle. Yok, 109 vardı bende sanki.
Puan rekorun aynı zamanda.
108 mi vardı? Öyle bir şey vardı bende.
Var mı?
7.
Ne?
hafta veya 8. hafta olması.
Olabilir. Ben yanlış hatırlamış olabilirim.
Aynen. Bu şimdi burayı da geçebiliriz. Zaten geçen hafta geçmişte kaldı. Ama kazandırdığımızı görebilirsiniz buradan. Evet, bu haftaki futbol kahini. Bunlar benim kendi tahminlerim. Lapulga'nın tahminleri benim tahminler üzerinden değerlendirilecek. Değiştireceği şeyler varsa. Ben bu hafta birkaç tane
Genel konuşuyoruz zaten. Sorun değil.
Tabii.
Sen beklediğin ya da beklemediğin, yani nasıl diyeyim? Zor beklediğin maçları anlat mesela. Favori olduklarını değil de.
Ya ben bu hafta zor beklediğim maçlardan zaten ilk birinci sıradaki Hatay Fenerbahçe maçı olacak. Normalde ağırlıklı Fenerbahçe tercih edildi ama Hatay'da evinde çok zor kaybeden bir takım. Hatta bir mağlubiyeti var galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ondalar yani Başakşehir'i 5-1 yenip geldiler. Akintola'nın eksikliğini hissedecekler. Bu bir gerçek. Fenerbahçe'de lider şeyiyle geliyor ve bilmiyorum hani Mesut Özil de kadroya alındı. Bilmiyorum oynatırlar mı? Bir şeyler değişebilir bu maçta. Zor bir maç ama ben sürprizleri denedim.
Belki ikinci yarı girer o da.
Diğer sürprizlerden beklediğim maçlardan biri Rize Kasımpaşa.
Hı hı.
Sen aslında Rize'nin daha garanti olacağını söyledin ama ters geliyor bana.
Aynen. Ben burada Kasımpaşa ve Alanya maçlarında senden farklı düşündüm şimdiye kadar. Aşağıdaki maçlara şimdi bakacağız yine.
Aynen. Kayseri Alanya maçında da şöyle Kayseri ya transferlerle beraber bilmiyorum son iki haftadır dikkat ediyorum ama çok verimli bir oyun oynuyorlar. Alanya'da çok önemli oyuncularını kaybetti. Bakasetas olsun. Efecan Karaca da bugün Trabzonspor'la anlaştı yine.
O kesin değilmiş ama duyduğum kadarıyla. Emin konuşmayalım da.
Ya birçok kaynaktan doğrulama geldi. Muhtemelen hatta uçağa gelecek falan diyenler var. Bilmiyorum tam ama muhtemelen o da gelecek yani öyle duruyor. Alanya'da bayağı eksik olacağını düşünüyorum. Kayseri de yani iyi bir çıkış yakaladı. Bilmiyorum. Yani şeyler yapacağını inanıyorum o yüzden. Ya birkaç tane sürpriz denemek istedim aslında. Hatta burada iki tane, üç tane sürprizim var. Hatay var. Kayseri var. Bir de Kasımpaşa var. Geri kalanları zaten genel olarak tercih edilenlerden tercih ettim ben de. Gerçi bir de Yeni Malatya Göztepe maçı var. Onu da yani dört tane sürpriz denedim ben. Sen ne dersin?
Ben de işte senle farklı düşündüm. Ama sürpriz olmayan Alanya maçında Alanya'ya verdim.
Hı.
Rize maçında da aynı şekilde Rize'ye verdim. Şumudica'nın bu maçı kesin mutlaka alacağını düşünüyorum. Zaten Fener maçında çok büyük direnç gösterdiler. Bu hafta artık bunun meyvelerini toplarlar. Karagümrük Antep, Karagümrük dedim doğru. Konya dedim. Beşiktaş'a da Beşiktaş. Bir tek Göztepe'de yine ayrıştık.
Bu sefer Ünal Hoca'nın kazanacağını düşünüyorum ben. Onun dışında aynı Trabzon maçı banko. Galatasaray-Başak maçı zor geçer. Ama Galatasaray yine bir yarım adım bir adım önde bence. Başakşehir'in yeni hocası Aykut Kocaman geliyor. Daha dirençli bir defans oyunu oynayacaklarını düşünüyorum. O yüzden zor olur.
Başakşehir'de çok eksik var ama. Yani,
Biliyorum biliyorum. Ama işte Süper Lig'in yazılı olmayan kuralıdır yani. Her zaman hoca geldi mi bir direnç gösterirler illaki. Öyle rahat teslim olacaklarını zannetmiyorum.
evet, mesela biz de çok farklı şeyler düşündük. Mesela 2 haftadır Rize farklı bir direnç gösteriyor. Yani 13 tane eksiği vardı. Yani çok ilginç şeyler yaptılar. Son maç 1-0 kaybettiler Fenerbahçe'ye ama yani zor bir maçtı Fenerbahçe adına konuşmak gerekirse.
Aynen.
Yani zaten gol de frikikte Gökhan'a en son çarparak girdi. Yani neredeyse o bile gol olmayacaktı.
Hı hı.
Onun dışında bilmiyorum.
Zorladı ya. E, öyle. Hatay maçında da bu sefer Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum ben. En azından kaybetmezler. Fenerbahçe için çok zor maç olacak diyelim ve burayı da geçelim istersen.
Evet. Geçen haftanın lideri Lapulga'nın kadrosu. Evet, kadronu yorumlayabilirsin.
Bu hafta fikstürle beraber aslında iyi olur ama neyse böyle zaten aklımızda yani bir geri gelebiliriz hatırlamazsak.
Evet.
Yedeğe Bupenza'yı koyacaktım. Şu an bütçem yetmedi. Videoları daha izleyeceğim. Yarın da devam edeceğim izlemeye. Onlardan gelen bütçeyle bir forvet koyacağız oraya. Boupendza olur muhtemelen. Kalede Uğurcan'ı seçtim. Trabzon en banko gördüğüm maç bu hafta. O yüzden gol yiyeceğini düşünmüyorum. Uğurcan Serkan seçimleri ondan dolayı. Vida Beşiktaş'ın da Antalya'ya karşı gol yiyeceğini düşünüyorum. Ve bol gollü olmasa da ya Trabzon'un bol gol atacağını düşünüyorum ama Beşiktaş'ın biraz daha kapalı Antalya savunması. Gerçi onlar kapalı savunmalara karşı ligin en iyi takımı Galatasaray'la birlikte. O yüzden onlar gol atar diye düşünüyorum. Trabzon'u zorlamışlardı ama Beşiktaş daha rahat kazanır gibi geliyor. Sonra Gradel Sivas Erzurum'la oynuyor. Gradel evinde Sivas'ın yeneceğini düşünüyorum. Gol atar, asist yapar illaki. Hatay'ın zor gol yiyeceğini düşünüyorum. Bu hafta yine dirençliydiler. Başakşehir karşısında da şanssız bir gol yediler.
Bu sefer rakip Fenerbahçe orada.
Fenerbahçe'nin de kolay kolay gol atabileceğini düşünmüyorum o maçta. Saha şartları vesaire. Zorlarlar yani.
Maxim koydum. Antep Karagümrük'le oynuyor. Karşılıklı bol gol beklediğim bir maç o. Yani en azından iki tarafında birer ikişer gol atabileceğini düşündüm. İkisini de koydum kadroya. Ve Rize'nin de kesin olarak kazanacağını düşünüyorum. Şumudica ile beraber çıkışa kalacaklar bu hafta bence. Boldrin'i koydum. Gökhan'ı da yedek kaleci olarak koydum. Uğurcan muhtemelen Uğurcan yemez ama o yemese yerse bile Rize'den Gökhan'ın en azından orayı kurtaracağını düşündüm. İleride yine değişmedi ikili. Abubakar, Ekuban en çok güvendiğimiz takımlar ve takımların forvetleri. Yedek forvetime de zaten şey koyacağım. Benze'yi olursa. Rozier'i de yedekten artık gol yiyen bir takımın yerine Beşiktaş'tan koyduk. Bu şekilde ben bitirdim. Senin kadroya.
Dikkat ettiğim şey genelde 3-4-3 kullanıyordum. Bu maç 3-3-2 bu hafta kullandım.
Aynen. Bu hafta orta sahalardan kesebileceğim adam olmadı ya. Hepsini koyasım geldi. Forvet'te Caner'i düşünüyordum ikinci forvet olarak ama şimdi aynı takımdan 4 tane zaten oyuncu koydum. Onu da şey yapmadım bir daha ekstra olarak aynı takımdan olmasın diye düşündüm. Oraya iki forvet yapıp bu Benza'yı atayım dedim. Yani ne olur ne olmaz sonuçta. Çok gol olmayabilir o maçta. Tek maç üzerinden şey yapmayalım diye. Tek maça kalmasın diye böyle bir çeşitlilik katalım dedim. Benim bu kadardı takım.
Kaptan olarak Nwakaeme'yi koydum.
Aynen Nwakaeme'de ya, en banko gelen oydu gene bana bu hafta. Rakip en zayıf rakiple oynayan takım Trabzon. O yüzden mutlaka bir gol asisti olur yani. Zaten havaya da girdi bu hafta.
Tahmin ediyorum.
Beşiktaş galibiyetinden sonra Trabzon'un rahat kazanacağını düşünüyorum.
Onun dışında dikkat çeken hani Popov var. Hani Hatay'ın gol yemediğini düşündüğün için, yemeyeceğini düşündüğün için.
Aynen.
Onun dışında kadro
Bu şekilde.
bu şekilde. Benim kadro ben de bu hafta kaleye Uğurcan, yani gol yiyeceğini açıkçası hiç düşünmüyorum. Yani Trabzonspor'un gol yiyeceğini düşünmüyorum. Sivas'ın da aynı şekilde bu koyduğum takımlarda Sivas'ın, Konya'nın ve Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünmüyorum. Özellikle Skubic'in bu hafta asist yapacağını da asist yapmasını da bekliyorum. Gol veya asist artık. Uğur Çiftçi de Sivas'ta aynı şekilde asist yapmaya yakın oynuyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir defans üçlüsü çıkardım. Henry Onyekuru yani iyi geldi. Çok hazır geldi gibi geldi.
İyi döndü değil mi? Devam ediyor.
Evet yani
Ligin bugu devam ediyor.
aynen öyle. Yani Galatasaray zaten yani çok ihtiyacı vardı böyle bir oyuncuya.
Yani Onyekuru bu maç ilk 11'de de başlayacağını tahmin ediyorum. Sen oynamayacaktır muhtemelen dedin ama Emre Akbaba ile çıkmayacak.
Ben yine ikinci yarı atar diye düşünüyorum onu sahaya. Çünkü gol bulduktan sonra daha rahat oluyor onu sahaya koymak. Alan açmak.
Yani orası öyle ama ben bilmiyorum, Galatasaray taraftarı da özellikle Fatih Terim de bence artık istemiyor. Emre Akbaba ile çıkmayacak bence bu maçı. Onyekuru ile çıkacak. Ya Galatasaray'ın da ihtiyacı var aslında. Galatasaray'ın rahat goller bulacağını da düşünüyorum bu hafta. O yüzden Onyekuru ve Babel'i ikisini de aldım. Çünkü hem gole hem asiste yakın oyuncular. Aynı şekilde Nwakaeme bu hafta yani Denizli'ye karşı çok iyi bir oyun ortaya koyacağını tahmin ediyorum. Aynı şekilde Maxim'i aldım. Çünkü Karagümrük'te maçı var. Gollü geçmesini bekliyorum. Yani en azından 1-1 bitmesini bekliyorum. Hem Endao'dan hem de Maxim'den bir gol bekliyorum açıkçası. Forvet hattı zaten birçok kişinin aynıdır. Boupendza, Ekuban, Abubakar üçlüsüyle çıktım. Bu hafta Hatay'a karşı Fenerbahçe gol atarsa Samatta ile atacak gibi hissettim. O yüzden onu da yedeğe koydum. Yani atarsa o atacak gibi geldi bana. Yedeklerde geçen haftanın hani Uğurcan'la beraber en iyi kalecisiydi. Yani Uğurcan belki hani puan olarak puan alamadı ama Abdülsamet bunu çok iyiydi geçen hafta. Yani maçı zaten izledim.
Hı hı. En çok kurtarış yapan ikiliyi koymuşsun geçen hafta.
Yani performansını anlamadım.
En çok kurtarış yapan ikiliyi koymuşsun diyorum kalecilere.
Evet. Aynen öyle. Abdülsamet'i de koydum. Yani gerçekten bilmiyorum. Geçen hafta çok beğendim performansını. Sürdürmesini de bekliyorum. Gol yiyeceğini de tahmin etmiyorum bu hafta Yeni Malatya'nın. Göztepe ile oynuyordu galiba. Yani bilmiyorum, sen
Malatya mı? Aynen.
Göztepe ile oynuyor olması lazım.
Göztepe'nin evinde. Evet.
İşte orada biraz şey yapıyor. Ünal Karaman faktörü Göztepe'yi etkileyecektir ama nedense Abdülsamet'e güvendim bu hafta. Çünkü geçen hafta gerçekten farklı bir performans ortaya koydu. Beğendim yani. Trabzonspor'un gol yemesini beklemediğim için Serkan'ı da koydum yedeklere. Endao da zaten Maxim'le sanki karşılıklı gol atacaklarmış gibi geliyor. O yüzden bunu da Endao'yu da yedeklerde tercih ettim. Normalde ben 3-5-2 oynuyordum. Bu hafta 3-4-3 oynayasım geldi. Çünkü
Aynen değiştirdik taktiği.
Samatta'yı koymak istedim. Yani bilmiyorum, böyle bir his geldi. Sanki Samatta atacakmış gibi geliyor bana. Benim kadro da bu şekilde.
Hatay maçında karşılıklı gol olur diyorsun yani.
Evet, ben kesinlikle karşılıklı gol olacağına inanıyorum. Yani hem Boupendza atacak hem Samatta. Ya Boupendza atmasa bile asist yapacaktır veya Mame Diouf atacaktır. Bilmiyorum. Yani Hatay'da da Fenerbahçe'de de gol olacak. Yani karşılıklı gol var bu maçta. Öyle tahmin ediyorum.
Yok.
Aynen.
Evet, benim kadroda bu şekilde. Eklemek istediğim bir şeyler varsa.
Eklemek istediğim sadece ben Samatta ve Onyekuru tercihlerinden biraz şüpheliyim. Onun dışında mantıklı geldi bana. Defans üçlüsü de fena değil. Ama ben dediğim gibi Galatasaray'a bu hafta çok güvenemedim. Çünkü Başakşehir'in de yeni bir hocası ve yeni bir oyunu olacak. Daha dirençli bir takım bekliyorum. Bu hafta isyan ederler gibime geliyor. Bir tepki olur yani, reaksiyon. Onun dışında hemen hemen katılıyorum yani.
Evet, ben Başakşehir'in son haftalarda aldığı kötü sonuçlardan sonra bir de çok fazla eksiği olmasından ötürü öyle dedim. Bir de Galatasaray da artık yani şampiyonluk şeyine girdi gibi. Hani yapılan transferlerle zaten Onyekuru transferi gösteriyor yani.
Yani mutlaka onlar mutlaka oynayacaklar zaten. Onu belli ediyorlar yani. Antep deplasmanından çıkmaları artık Galatasaray'ın bu böyle deplasmanlarda 3 puan alması şampiyonluğun bir belirleyicisi oluyor yani. Galatasaray genelde oralardan çıkıyorsa sonuna kadar götürür.
Evet, ben ona biraz da güvendim ve onun 45 dakikalık performansına bakarsak olağanüstü bir performanstı. Çok istekli, şampiyon yapmaya geldim der gibi oynuyor.
Yani çok basit bir şey yapıyor topsuz koşarak. Galatasaray'ın en büyük eksiğini kapatarak zaten yani bu ligde yapabileceği, Galatasaray adına yapılabilecek en önemli şey yani.
Kesinlikle.
Tek eksiği belki de. Bu lig için, standartları için konuş.
Çünkü Galatasaray yapıcı eksikliği aslında çok yoktu. Yani
Hepsi çok statik adamlardı. Yani her zaman geldiği zaman bir şeyler katıyor takıma.
kesinlikle zaten bütün şampiyonluklarda Onyekuru'nun payı aşırı büyük yani. Bilmiyorum, Galatasaray şampiyonluğu oynuyor ama aynı şekilde dediğim gibi yeni transferlerle Trabzonspor da lige geliyorum diyor.
Aynen.
Ya biraz puan olarak gerideler ama bilmiyorum. İyi transferler.
Zor bir lig olacak ya. Sonuna kadar bir at yarışı olur yani. Bir burun farkıyla gidebilecek bir lig yani.
Evet. İlk dört ilk kez bu kadar böyle sağlam kadrolar hepsi aynı anda iyi bir kadro kurdu gibi. Güzel bir lig olacak ikinci yarı. Zaten tercihlerimizi ağırlıklı ilk 4 üzerinden tercih ettik. Şu ana kadar devam.
Dörtte şey, dördüncü Alanya bu arada, onu bir şey yapayım da.
Yok, ben hani 4 büyükleri kastediyorum tabii.
Ha, anladım.
O anlamda söylüyorum. Bakalım. Bizim de şeyimiz bu şekilde.
Tamam. O zaman yavaştan kapatalım. Başka bir şey yoksa.
Evet, aynı şekilde şunu da söyleyeyim. Twitter adresimizden sakat ve cezalı oyuncuları paylaşmaya devam ediyoruz. Bakabilirsiniz. Yarın hani bir sakatlık, bir transfer ve benzeri şeyler gerçekleşirse kadroların son güncel halini Twitter adresimizde yine paylaşacağız. Özellikle sen hani forvet ekleyeceğini söylüyordun.
Hı hı.
Son halini Twitter adreslerimizde paylaşıyor olacağız. Takipte kalın.
Aynen, bir de son olarak isteyenler Sosyal Lig'deki yeni kurduğumuz ligimize de girebilirler. Futbol Kahini. Aşağı linkini bırakırız. Oradan katılabilir.
Şeyi de bıraktık. Twitter adresimizde de sabit şu an. Adresi direkt sabit. Oradan da bakabilirsiniz.
Aynen öyle diyelim. Ve yavaştan kapatalım o zaman.
Herkese bol şanslar diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Umarım bu hafta da yine kazandıracağımız haftalardan birisi olur.
Aynen. İyi şanslar dileyelim. Yine güzel bir puan bekliyoruz diyelim. Ve herkese güzel haftalar dileyelim.
24. haftada yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.